Münteka ve Cedidi. Seyyidina ya Muhammed Peygamberimiz Ömer. Burası e, kütüphane olarak kullanılmış bir dönem. Zaten o öyle onun için yaptırılıyor. Sultan Mahmud Kütüphanesi diye de geçer burası. Ayasofya'nın içine kütüphane yaptırmış. Yani böyle efendim ilim. Dedik ki Ayasofya bir camiden de farklı olarak ilim merkezi olarak da kurulmuş.
Birçok şey barındırıyor.
Efendim buradan bunu anlıyoruz. Devam edelim. Hı? Niye?
Ya hocam kütüphane yazıyor.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Benim bir sebebim vardı.
Hadi gelin bak.
Hocam burada tabure falan.
Tabure değil onlar, rahle.
Hocam bunlar gerçek altın. Yok hocam oturmuş
Tabure değil bak onlar rahmet.
Bakın görün bakalım.
Hocam bunlar saf altın mı? Ben saf altın.
Orada bir Kur'an-ı Kerim tahsil etsek değil mi oğlum? Hı? Orada Kur'an-ı Kerim öğretsek size değil mi?
Evet hocam.
Aferin baş.
Hocam onlar saf altın mı?
Değildir oğlum, altın zannetmiyorum. Altın suyu olabilir belki.
Yağmalarlardı. Belki sarıya boyadılar hocam cidden.
Evet hadi bakalım.
Hocam bile Ahmet esme esme Yo çıkarmaz hocam.
Usta çesin yaşayın. Dalaşmayın.
Hocam parmağınızı gözünüzü.
Hocam Ahmet Hocam.
Şurada girme yeri var hocam. Güreşin bakayım.
Hocam.
Hocam buraya bakalım.